Çalışkan Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ulaş.
Ben öyle.
Bir Hunger Games videosuyla birlikteyiz. Burayı hiç sevmiyoruz ama oynayacağız. 11 kişiyiz. Hadi bakalım. Hadi bir yerden çıkarız zaten. Buluruz burada birbirimizi.
Açlıktan ölmezsek buluruz. Ulaş sana da kılıç buldum.
Bende demir kılıç var.
Ben de tahtada taş vardı.
Bu video kısa sürecek gibi ama kazanırız.
Yürü yürü. Bu yandan gel.
Ben birilerine saldırıyorum burada. Hadi bence buradan çıkmayalım, direkt bitirelim işi ya. <laughs>
Sen bilirsin. Allah! Et kesmeye değil lan, göt kesmeye geldik buraya.
Ya saldır saldır. Eşyaları yok zaten çok. Çok şanslı geldi.
Zombi gel lan buraya.
Zombiyi yakalayamadım lan. Zombiyi de kestik. Diğer geri kalanlar şuradan gitti.
Dur lan dur, giyinelim bari.
Bende kıyafet yok ki.
Oo, bu sefer yemek de var.
Adamlar sandığı alamamış. Hadi yürü gidiyoruz. Şu taraftan.
Bakalım mı dolu sandık yok muydu? Gerçi ya bunlar çekirge sürüsü gibi vallahi her bulduğunu alıyorlar ama.
Baktım ben ya, aldım. Hadi burada biri var, gel gel.
Bekle orada.
Adam ağacın tepesine çıktı. Yok böyle bir şey. İki kişi burada. Birisini kestim. Birisi de aşağı atladı galiba. Adam kayboldu ya, buradaydı.
Ulaş arkanda ben varım.
Tamam, sakin. Diamond var mı diamond?
Yok. Altın var.
Adam burada bir yerde ya. Ben mi yanlış gördüm?
Shift'e basıyor olmasın?
Aşağı atla. Allah, ben çok pis düştüm aşağı.
Ve ben de.
Şöyle bir ortaya gitmiş olmasın bu?
Bir tek buçuk canım.
Ali bir ortaya bakıyorum ben.
Yok yok yok. Gitse ben bilirdim, ben de oradan geldim.
Ha doğru, tamam o zaman. Arkandayım ben.
Yemek yiyeyim ya.
Bu video kısa oldu diyecek dedik de bir kişi için bayağı bekleyeceğiz, ben sana söyleyeyim.
3 kişi mi öldü, 11 kişi mi öldü?
Şu an öldü. Şu an 7 kişi öldürdük. Zaten 2 kişi biziz, bir kişi kaldı. Hala adam buralarda değil Ali. Ben görürdüm adamı. Adam çünkü fark ettim, yukarıdaydı o da.
Gel o zaman şeyler alalım, sandık alalım. Ulaş biz 2 kişi kalmayalım.
Yok yok, şu an 3 kişiyiz.
Şu arada bir yerde sandık vardı ya.
Ali ben geri dönüyorum. Adam oralarda bir yerde çünkü.
Sandığı al gel. Mağaraya mı girdin?
Bulamadım ki. Yo ben geri dönüyorum. Gördüm seni de.
Ben şu an ha gördüm, tamam. Nerede bu ya?
Ya bulamadım sandığı.
Hadi televizyonunuzun sesini biraz kısarım, çok mübarek geçer.
Çağla televizyon sesini kız. Sandığı aldın mı?
Yine açlıktan öleceğiz ha.
Vallahi ben de son yemeği yedim. Aa yok, bir tane altın avucum var.
Ali televizyon.
Neredesin?
Ha tamam. Arkandayım ben de. Adam nerede? Adam içeri girdi, ben sana söyleyeyim ya. Hep ölüyorum, düşüyorum ya.
Ha diamond.
Vallahi ver ver ver.
Bir de karpuz.
Diamond'ı ver Ali.
Şurada bir tane gördüm.
Neredesin?
Hıyar gibi bir herif gördüm.
Nerede?
Olduğu yerde duruyor, ilerliyor. Shift'e bastı eğildi pezevenk.
Al işte ya. <laughs> Tövbe tövbe. Sen Diamond'ı at.
Lan sen miydin? Affedersin lan.
Döverim ha.
Dur, canım kalmadı.
Yemek atayım mı? Hadi yürü gidiyoruz, ortaya gidiyoruz.
Ya dur, daha karpuz kesecektik.
Yürü Ali, karpuzu mu kaldı ya?
<coughs>
Aa dondu mu? Yok tamam. Bu kapının girişi neredeydi ha?
Aşağıda kaldım. Aa dur gel, şu yukarıda bir yer, giriş var.
Hadi ben gittim ortaya doğru. Buradan buraya gelmiştir ya. Nerede bu? Kayboldu adam ya.
Arkadaşlar bu map'e girdiğiniz zaman direkt çıkın, bu map bitmiyor. Valla.
Çok büyük ya. Bu tekstür pack'te de bu kılıcı güzel yapmışlar.
Aha. Ulaş yukarıdayım.
Neredesin?
Merkezde ortadayım.
Yo şu an ha, yukarıdasın.
Pardon yukarıdayım.
Suya atla suya. Tutturabilirsen tabi.
Sandıklar var buralarda.
Yukarıda.
Ha.
Kaç tane?
Şimdilik bir tane buldum.
Ya adamı bul adamı. Sandık buluruz.
Lan müeccin miyim ben? Nereden bulayım adamı?
Ya 5 dakikalık video 10 dakika olacak ha adamı beklemekten. Ölüm oyunu da başlamıyor.
Adamın ismi ne ki?
Bakayım.
Snow Ulaş. Aa, adaşım çıktı burada.
Aynen ha. Adam adaşım çıktı.
Adama diyeyim mi? Benim adım da Ulaş, gel birlik olup şunu öldürelim.
De bakalım ne diyecek.
Diyeyim bir dakika.
Sen neredesin?
Çıkıyorum öyle yukarı doğru.
Nereye çıkıyorsun?
Yukarı doğru çıkıyorum.
Ben bambaşka bir yerdeyim ya.
Aa, mesaj gönderilmedi diyor.
Ya ben nereden geldim? Ay. Arkadaşlar ben normalde Minecraft'ta öyle kaybolacak bir adam değilim de.
Ha. Kayboldun ama.
Ulaş biliyor. Yok deve.
Ne, ben şu an yukarı doğru çıkıyorum Ali. Sen dedin yani yukarıdayım ben. Aha.
Ben yukarıdayım da öyle bir yere çıktım ki nerede olduğumu bulamıyorum şu anda.
Ali adamla ortak oldum Ali. <laughs> Ha. Adama ihanet edeceğim. Adam olur dedi, neredesin dedim.
Söyle ortaya gelsin.
İhanet eden
Hele şu ortayı bulabildim ya.
adama ihanet edeceğim ama. İhanet yok. Sadece video için ölecek. O kadar.
Evet.
Adama kılıç atacağım.
Yani ölecek ama hobi olarak ölecek.
Ali.
Gerçekte ölmeyecek.
Ali sen basite eğilerek bekle bir yerde. Ben ortaya gideceğim. Sonra adama demir kılıcı fırlatacağım. Adam kılıcı alırken saldıracağım.
Tamam tepede bekliyorum.
Tepeden suya atlaman lazım ama söyleyeyim.
Atlarız be.
İnşallah. Geliyorum dedi. Bende yemek de yok ha.
Ulan yok burada beklemeyeyim buradan şimdi. Tutturamam suyu da.
<laughs> Ali var ya. Suya düşerken ölürsen çok pis gülerim ha.
<laughs> Ya burası iyi.
O adam neredesin sen ya?
Herif yukarıdan gelmesin de ben ondan tırsıyorum.
Adam nerede sen onu söyle. Sen neredesin?
Ne bileyim ben ölmedim ki.
Sen neredesin pardon.
Şeye bak tam tepene bak.
Tam tepeme.
Evet. Merhaba.
Ha gördüm tamam. Oradan suya atlarsın sen ya. Sen çaktırma da orada olduğunu.
Buradan atlarım da. Ulan bilgisayar hata verdi. Ne diyor? Fazla çalışıyor.
Ali 120 saniye sandıklar yenilenecekmiş. Adam şimdi kesin gelecek buraya zaten.
Söyledim mi ortaya gelsin diye?
Dedim adama, dedim ki bahsedeyim dedim. Ortaya gel dedim. Tamam dedi, geliyorum dedi. Hadi bakalım ne olacak.
Var de var var. İki tane var de.
Kılıç olarak da.
Çubuk yok dedim. Hani derse niye yapmadın? Ali adam gelirse söyle, ben şey yapıyorum ha.
Lan ben nereden bileyim be? Ben sadece burada kaç tane görebiliyorum?
Bak kılıç attık.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha bir de bilemedin 7.
Tamam sen. Tamam ne kadar görürsen kârdır ya. Adama Sky isim verecektim de şimdi. <laughs> İhanet edince.
Geldi. Geldi geldi.
Gelsin. Valla.
Dal dal lan bana değil. Kılıcı attım.
Biliyorum.
<laughs> Kılıcı da mı aldın?
Ya yok böyle bir şey. Ali Ali. Boss at Ali, boss boss vur arkamdan vur.
Lan oğlum ben... Sen git, ben arkada kaldım ya.
Adam kaçıyor benden.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Ya yok böyle bir şey abi ya.
Ödü patladı ödü.
<laughs> Çok pis. <laughs> Adamın kafasını atladın sen resmen ya. Ha patladı adam.
Adam mı öldü sen mi öldün?
Ali bak bu yaptığın iş değil Ali. Ali gel huzur yolunda birleşelim Ali.
<laughs> Ben anlamam.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir videonun sonuna geldik. <laughs> Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.